Skininizi nasıl değiştirileceğinizi göstereceğim. Play Store'unuza giriyorsunuz arkadaşlar. Arama yerine Skin Changer yazıyorsunuz arkadaşlar. Changer yazıyorsunuz. Ve burada şey yazıyor. Skin Changer for Minecraft öyle bir şey yazıyor. Onu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Açtığınızda böyle bir şey karşınıza çıkıyor. Mini Skins'e tıklıyorsunuz. Reklam çıkıyor önünüze tabi arkadaşlar. Arkadaşlar. Öf. Arkadaşlar mesela bak bu acayip şekilde güzel. Mesela bak şurada arkadaşlar benim tıkladığım yerde pantolon yeri var. Buradan mesela şu pantolonu seçiyorsunuz. Buradan bu elbiseyi seçiyorsunuz. Buradan mesela kafasını seçelim. Bu kafasını böyle yapıyoruz. Sonra buradan da tam tipini gösteriyor arkadaşlar. Tam tipiyle de seçebilirsiniz. Çok güzel skinler var. Arkadaşlar mesela şu yukarıda mektup gibi işaret var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada MCP 0.11.1 ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor. Da Project'e tıklıyorsunuz. Sonra yine aynı yere bu sefer galeriye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer de aynı yere tıklayıp Old Block Launcher tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bir de bu uygulamayı yüklemeniz için, bu uygulamanın işe yaraması için Block Launcher gerekiyor. Burada yukarıda skin falan bir şey yazıyor. Import'a tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar oyununuza girdiğinizde benim yavaş geliyor. Onun için özür dilerim arkadaşlar. Hadi ha. Arkadaşlar başladığınızda skins'e tıklıyorsunuz. Burada Steve'in yanında tipiniz var. Ona tıklayıp bir tane dünyanıza giriyorsunuz arkadaşlar. Ve tipiniz yaptığınız bir şekilde gözüküyor. Bence çok güzel bir uygulama. Sizin de yüklemenizi tercih ederim. Yükleyenler beğendiyse ne olur videomu beğensinler. Hep az beğeni geliyor. Bunun için size teessüf ederim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.